Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlere gördüğünüz gibi mükemmel bir görüntüyle geldim yine. Çok güzel bayram şekeri gibi rengarenk. Ee, çok güzel bir çalışma uyarlamasını Instagram sayfası Serpil'in Lif Sepeti, Serpil Hanım'a ait olan güzel bir e, çalışma oldu. E, renklerini bu şekilde ben uyguladım. Farklı renkler uyguladım. Tabii sizler bunu tek renk, iki renk veya her bir sırasını farklı renklerde de yapabileceğiniz, elinizdeki bulunan artan iplerinizi de değerlendirebileceğiniz muhteşem bir model. E, bu modelimizin e, tabii yapılışını şimdi göstereceğim. Çok basit, çok kolay bir şekilde gidiyor. Bunu e, üçlü set haline dahi dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde e, bir bölümünü örerek uzun lifini yapabilirsiniz. Kese lifini yapabilirsiniz. Üçlü güzel bir set haline de getirebilirsiniz çok kolaylıkla. Evet, e, ip olarak karışık kullandım, kar topu kullandım, bonbon kullandım. Ama tabii sizlere kodlarını veremiyorum. Hepsi küçük küçük yarım yarımdılar. E, o yüzden kodları yoktu maalesef. E, hemen e, dilerseniz hazırlığımızı yapalım ve başlayalım. Tığ olarak ise üç numara tığ kullandım. Tabii ki de sizler elinize hangisi uygunsa tığların, e, beş numara olabilir, e, dört numara olabilir. E, hangisi uygunsa e, yapabilirsiniz onlarla da. Hemen başlayalım. Evet hanımlar, ipimi aldım. İlk öncelikle zincir çekerek başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çektim. seksen tane zincirimiz olana kadar çekelim, tekrar gelelim. Evet, seksen tane bu şekilde zincirimi çektim. Ee, ilk yapmış olduğum, bakın burada sekseninci zincirim var. yetmiş dokuzuncu zincirimden sık iğne yaparak bu şekilde bütün zincirlerimizi sık iğne yaparak devam ediyorum. Sonuna kadar bütün zincirlerimizin tepesine sık iğne işlemi yapıyoruz. Aralarda zincir çekmiyorum. Evet, bu şekilde sık iğne yaparak tamamını bitirelim. Evet hanımlar, bakın sonuna kadar bu şekilde sık iğne yaparak sıramı tamamladım. Şimdi bir tane zincir çektim, modelimi döndürdüm. İlmeğimi genişletiyorum. Tam dibine bir tane üç dolgudan oluşan fıstık yapıyorum.
Kapattım. Hiç zincir çekmiyorum. Bakın bir tane zinciri bırakıyorum. İkinci. Şöyle bir taneyi bıraktım. İkinci zincirimizin tepesine yine üç dolgudan oluşan bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine hiç zincir çekmiyorum. Bir taneyi bıraktım. Bir sonrakinde tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir taneyi bıraktım. Bir sonrakine bir fıstık yapıyorum. Tekrar bakın bir taneyi bıraktım. Bir sonrakine bir fıstık yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde devam edeceğiz. Sonuna kadar götürelim. Tekrar gelelim. Evet hanımlar, bu şekilde e, sonuna kadar değil, bakın sonda iki tane fazlam kaldı. otuz dokuz tane bu şekilde fıstığımızın oluşması gerekiyor. otuz dokuz tane fıstık yaptım bu şekilde. Şimdi artık bakın burayı tekrar kalan bölümümüzü iç, içten e, onu yok edeceğiz. Orayı gösteririm sizlere. Bir tane zincir çektim ve modelimi döndürdüm. Burada artık rengimi gireceğim. Hemen şöyle ilk öncelikle pembeyle başlamak istiyorum ben. Pembe ipimi aldım. Düğümümü attım. Bakın ilk yapmış olduğum fıstık tepesine sabitliyorum. Ve bir tane zincir çektim. Evet, pembe ipimizi buraya sabitledik. İlk fıstığımıza ilmeğimi genişlettim. Buraya altı dolgudan oluşan bir fıstık yapıyorum. dört, beş ve altı. Kapatıyorum fıstığımı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane. Şöyle bir ölçeceğim. Evet. sekiz tane zincir çektim. Tekrar ilmeğimi genişlettim. Hatta buraya dokuz çekelim hanımlar. dokuz tane zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Bir alttaki, bakın bir alttaki zincir kanatına yeniden altı dolgudan oluşan bir fıstık yapıyorum.
ve altı. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar ilmeğimi genişlettim. Hemen zincirimizin bakın bir altındaki zincir bölümüne yine altı dolgudan oluşan bir fıstık yapıyorum. beş ve altı. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çektim. Bu şekilde şu an üç tane yaptık. E, toplamda on tane bu şekilde e, fıstıklarımızı yapalım ve gelelim. Evet hanımlar, bakın toplamda on tane bu şekilde fıstık yaptım. onuncuyu yaptım. Zincir çekmedim. İlk yapmış olduğum bakın sonuncu fıstık, yani sonuncu fıstığımızın tepesine bu şekilde sabitliyorum ve bir tane zincir çekip burada ipimi kırıyorum. Tekrar bakın şöyle başa geldim. Yine burada beyaz ipimiz duruyor. İlmeğimi genişlettim. Bulunduğum yere bir tane dört dolgu yapıyoruz burada. dört dolgudan oluşan bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Bakın şöyle modelimi bu şekilde kaydırdım. Hemen arkasındaki fıstığa bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bakın bu şekilde fıstığımı aldım. Tekrar tığımı doladım. Bu kez bakın zincirle birlikte bir sonraki fıstık tepesine yine fıstık yapıyorum. Kapattım. Hemen bir sonraki fıstık tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım ve bir sonraki fıstık tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Pembe zincirimi arada götürüyorum gördüğünüz gibi. Tekrar üç tane yaptık bakın. Tekrar tığımı doladım. Bu kez bir sonraki fıstık tepesine bu şekilde fıstığımı yaptım, kapattım. Arka kısmını yaptık bakın bu şekilde. Tekrar tığımı doladım. Bir saniye ipim de burada.
Heh, düğüm oldu. Evet. Bakın arka kısmına fıstığı yaptım. Tekrar tığımı doladım. Modelimi, buradaki fıstığımı öne alıyorum. Bir sonrakine bakın bu şekilde zincirle birlikte yapıyorum. Kapattım. Tekrar üç tane bu şekilde zinciri araya katarak, araya alarak üç tane bu şekilde fıstık yapıyorum. Kapattım ve üçüncüyü yapıyorum bakın. Üçüncüyü de zinciri yine araya alarak yapıyorum. Tekrar tığımı doladım. Bu kez pembe fıstığımı bu şekilde alıyorum. Bakın bir sonrakine sade olarak arka kısmına fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar modelimi bakın fıstığı öne alıyorum. Tığımı doladım. Zincirle birlikte bir sonraki fıstığın tepesine bu şekilde fıstık yapıyorum. Ve kapattım. Şimdi yine burada şöyle zincir çekeyim. Siz çekmeyeceksiniz. Ee, ben sökülmemesi için şu an çektim. Bu şekilde fıstıklar oluşturacağız. Fıstıklarımızı yerleştireceğiz. Ee, dediğim gibi aralarda üç tane zincir arasını, zincirimizi araya alarak üç tane fıstık yapıyorum. Dördüncüyü ise modelimi böyle çeviriyorum. Dördüncü fıstığımı boş yapıyorum. Daha sonra modelimizi öne alıyoruz. Tekrar zincirimizi ortaya alarak üç tane fıstık yapıyoruz. Bu şekilde sonuna kadar gidelim. Son kısmını sizlere göstereceğim. Evet bakın sonuna kadar getirdim. Bu son kısmı sizlerle yapmak istedim. üç tane yine zinciri araya katarak üç tane bu şekilde fıstığımı yaptım. Bakın bir sonrakini hemen fıstık arkasına yapıyorum. Kapattım. Yine zincir çekmiyorum. Bakın fıstığı öne aldım. Şuradaki tam en sonuncu fıstığıma da bir tane fıstık yapıyorum. Ve kapattım.
İlk sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi ikinci sırama geçeceğim. Modelimi döndürdüm. Burada bir değişiklik yapmıyorum. Bütün fıstık tepelerine beyazla yine fıstık yaparak devam edeceğim. Burada renk katmıyoruz. Hemen bakın. Bir sonraki fıstık tepesine geçtim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Aralarda yine zincir çekmiyorum. Bu şekilde düz fıstıklar yaparak devam ediyoruz. Hemen bir sonraki fıstık tepesine. Evet, bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Daha sonra tekrar renk girişi yapacağız. Bu sıramız bitsin, tekrar gelelim. Evet hanımlar, bakın sıramın sonuna kadar getirdim. Bu şekilde boş olarak fıstıklarımı yaptım. Şimdi burada renk katacağım. Fakat aralara gelmesi için de öncelikle buradan üç tanesine bu şekilde fıstık yapıyorum öncelikle. Kapattım. Arada zincir çekmiyorum bakın. İkinci fıstığa geçiyorum. Kapattım. Üçüncü fıstığa geçiyorum. Bir tane zincir çekelim. İpimiz burada beklesin. Burada renkli ipimi e, yapacağım artık hanımlar. Şöyle yeşil ipimi alıyorum. Düğümümü attım. Bakın hemen buraya yine e, fıstığımızın dibine ipimi sabitliyorum. Bir tane zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Aynı yere bir tane altı dolgudan oluşan fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sizler aradaki zinciri tabii elinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben dokuz çekiyorum ama sizler sekiz, eliniz gevşekse sekiz veya on çekebilirsiniz. İlmeğimi genişlettim. Hemen bakın bir alttaki zincir kanatına yine fıstık yapıyorum.
Kapattım. Yine dokuz tane zincir çekiyorum. Bu şekilde e, aşağıda on tane bu şekilde fıstık yapmıştık. Burada ise dokuz tane fıstık yapacağız. Yapalım gelelim. Evet hanımlar, bakın tam toplamda dokuz tane fıstık yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çekmedim. Buradan da ilk başta üç tane yapmıştık. Bakın tam buradan da üç tane kalıncaya kadar bakın üçüncü fıstığımızın tepesine sabitliyorum ve burada ipimi kırıyorum. Evet, ipimi kırdım. Şimdi buradaki mantık şu, şu aralara getirmemiz gerekiyor artık buradaki fıstıklarımızı bu şekilde aralara getirmemiz gerekiyor. O yüzden burada on tane, burada ise dokuz tane yaptık. Şimdi devam ediyorum. Bakın tekrar beyaz ipimi aldım. Aynı şekilde devam ediyorum. üç taneyi yaptım. Tekrardan şuradaki zincirimizi alalım. Sökülmesin diye oraya çekmiştim. Tığımı doladım. Bakın hemen arkasındaki fıstık tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bakın fıstığımı öne alıyorum. Tığımı doladım. Bir sonraki e, fıstık tepesine zinciri de araya alaraktan fıstık yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi e, tam bu şekilde iki fıstık arasında olmuş oluyor fıstığımız. Tekrardan tığımı doladım. Bir sonraki fıstık tepesine yine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir sonraki fıstık tepesine. Kapattım. Bakın tekrar yeşil fıstığımı öne aldım. Bir sonraki fıstık tepesine arka kısmını yapıyorum. Kapattım. Fıstığı öne alıyorum. Bir sonraki fıstık tepesine zinciri de araya alaraktan fıstık yapıyorum.
Evet. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakın bu kez e, fıstık aralarımıza yeşil fıstıklarımız geldi. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu kısma kadar geleceğim. Tekrar aynı işlemleri, buradaki üç tane fıstığım ise boş olacak. Yani şuradaki gibi e, sade beyaz fıstık olacak. Tekrar modelimizi döndürüp tekrar bu şekilde boş e, olarak sade fıstık bir sıra gideceğiz. Bir sonraki sırada ise burada ne yaptıysak on tane fıstık yaptık. E, Aynı şekilde on tane fıstık, on, dokuz, on, dokuz diye ilerleyecek. Kare oluncaya kadar bu şekilde bu sistemde devam edeceğiz. Daha sonra tekrar görüşelim diyeceğim ama belki karıştırırsınız diye tekrar onlu fıstık olan bölümü sizlere kısa olarak göstereceğim. Ondan sonrasını artık devamını kendiniz yapabilirsiniz. Oraya kadar gelelim. Bu kısmı yapalım. Üstünün sade olanını da yapalım. Daha sonra tekrar ben size onlu fıstık bölümünü tekrar göstereyim. Evet, bakın. E, burayı da yeşil kısmımızı bitirdim. Sonra üzerine tamamen bütün fıstık üzerlerine sade beyazla geldim. Burada şimdi yine en altta yapmış olduğum gibi on tane fıstıkla yapacağız. Burası dokuz tane olmuştu. Şimdi tekrar onla başlatacağım. Hemen şöyle beyaz ipimi burada bırakıyorum. Farklı bir ip rengimi alıyorum. Şöyle bir renkle yapacağım bu kez. Hem bu şekilde arta kalan iplerinizi de değerlendirmiş çok da güzel bir e, lif sahibi olmuş oluyorsunuz. Bakın en başta nasıl yapmıştık? <clears throat> Tam dibine bakın. İlk yaptım, yapmış olduğum fıstık tepesine bu şekilde ipimi sabitliyorum. Şöyle araya alalım. Yok etmiş oluruz ipimizi de. Bakın ilmeğimi genişlettim. Buraya yine altı tane dolgudan oluşan bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar ilmeğimi genişletiyorum. Hemen bir altındaki fıstığa yine fıstık yapıyorum, altı dolgudan oluşan ve altı. Bakın kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane E, yine bu şekilde fıstıklar yapıyorum. E, burada fıstık sayımız yine on tane olacak. Aynı şekilde şurada en altta yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız burada da. E, hemen şöyle bakın sonuncuya sabitleyeceğim burada e, fıstıklarımı. Daha sonra beyazla aynı sistemde devam edeceğim. Tekrar boş bölüm bırakacağım. Boş bölümümüzü gideceğiz. Daha sonra üç tane fıstık yapıp tekrar fıstıklara başlayacağız. Yine sayıyı dokuza düşüreceğiz. Burası on, bir sonraki yine dokuza düşmüş olacak. Bu şekilde kare oluncaya kadar hanımlar, kare oluncaya kadar aynı şekilde devam edelim. Kare olduktan sonra kenar bölümlerini göstereceğim sizlere. Evet hanımlar, lifimizi tam kare oluncaya kadar yaptım veya sizler kare sevmiyorsanız bir iki sıra eksik yapabilirsiniz. Bu şekilde bir görüntüye sahip oldu. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane bu şekilde fıstık yerleştirdim ve bitti. Şimdi artık e, sizlerle kenar bölümünü, kenar oyasını yapacağız. Hemen şöyle bakın düz bölümünü de gittim, köşeme geldim. Modelimi döndürdüm. Şimdi kenar bölümünü yapacağız birlikte. Burayı e, köşe bölümümüz düzgün dursun diye şöyle küçük bir örümcek yapıyorum ya da örümcek demeyelim buna. E, biraz büyük bir zincir çektim. Bir aşağı fıstık bölümüne indim. Tekrar bakın modelimi döndürdüm. Burada artık köşe bölümünden başlayacağım ben e, kenar oyamızı yapmaya. Tığımı doladım. Bakın ilk fıstık buradaki tam tepe başındaki fıstığa bir tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çektim. Tığımın başını dolamadan tepesine bir pıtırcık oluşturdum. Tekrar tığımı doladım. Aynı yere bir tane daha trabzan yapıyorum. üç zincir yapıp tepesine tekrar bir pıtırcık oluşturdum. Tekrar tığımı doluyorum. Aynı yere yine bir tane trabzan, üstüne üç tane zincirle oluşan bir pıtırcık. Bu şekilde beş tane yapıyorum. dört ve beşinciyi de yapıyorum. Bu şekilde bir köşem oldu. Şimdi tekrardan bakın.
Bir, iki taneyi atladım. Bir, iki, üçüncü fıstık tepesine sabitliyorum. Burayı sizler ikinci fıstık tepesine de sabitleyebilirsiniz. Bakın şu şekilde ikiye de sabitleyebilirsiniz. Önemli olan kenar oyanızın düzgün durması. Buradaki benimki ikinciye daha iyi oldu. Kenar oyasının düzgün durması için iki ya da üçüncüye bakın tekrar tığımı doladım. Bir, ikinciye tekrar başladım. Aynı şekilde yine üç tane zincir, tepesine bir pıtırcık. Aynı yere bir trabzan, üç zincir, tepesine bir pıtırcık. Üçüncüyü yaptım. Dördü yaptım ve beşinciyi yaptım. Zincir çekmiyorum. Bir ya da ikinciye dediğim gibi bakın sabitledim. Bu şekilde düzgün bir kenarımızın olması lazım. Şimdi şuralarda kenar bölümlerimizde ve şu kısımlarda karıştırabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi nasıl düzgün duruyorsa kenar oyanız iki de atlayabilirsiniz, üç de atlayabilirsiniz, bir de atlayabilirsiniz. Bu şekilde kendiniz ayarlayacaksınız. Tekrar tığımı doladım. Bakın bir taneyi bıraktım. Bir sonraki fıstık tepesine yine aynı işlemi yaparak devam ediyorum. Burayı anlamışsınızdır. Köşe bölümlerimizi de mümkün olduğu kadar tam köşelere şu pıtırcık bölümümüzü getirmeye çalışın. Tam köşelerimiz daha düzgün dursun. Bu şekilde kenar oyamızı bitirelim. Tekrar bitmiş haliyle gelelim. Evet hanımlar, kenar oyamızı da bitirdik. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüye sahip harika bir lifimiz oldu. Ee, tabii sizler bunun e, uzun olanını şöyle kısa tutarak uzun olanını ve e, kese olanını da yapabilirsiniz. Üçlü güzel bir set haline de getirebilirsiniz. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone ol butonunun yanındaki zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.